Ve haram yapmıyorsa ama mala yaniyatta da boğuluyorsa o şekilde de ona da bir hudut getirmek lazım. Ama mesela büyük günahlara Allah korusun girebilecek, başka bir şeyle meşgul olacaksa mala yani tercih edilir. Günümüz bataklığında mümin ferasetli olacak. Mesela ben bazen seyrettiğim futbol maçlarını söylüyorum. Gençlere geçen gün dedim ki niye bahsediyorum size sizce? Şunun için bahsediyorum. Siz telefonu elinize aldığınızda, televizyonu açtığınızda futbol maçı seyredin. Sizin için en az, en az zararlı. Ergen bir çocuk için, genç bir çocuk için en az zararlı bu. Hatta o da ben bütün bütün fetvasını verdiğimden değil bakın. Allah'a sığınırım öyle bir şeyden. Ha bir de bu konuda çok hassas olmak lazım. Kocaman selefi salihine böyle kafana göre yok işte caizdir, helaldir, haramdır. Kesinlikle kimse böyle bir şey söyleyemez. İsterseniz o konuda da ne diyor bak Hoca Efendi? Fakat bunun yanında heva ve heveslerin güdümünde yaşamaya alışmış insanlara sürekli ruhsatları göstermenin onları daha da laubalileştireceği bir gerçektir. İnsanlara sürekli, nefse sürekli, hocam böyle nefsin istediği tarafa doğru götürürsen oradan insan çıkmaz. Nefsi besleyerek maneviyatını besleyemezsin. Hoca Efendi de burada diyor laubalilikle çocuklar hidayete erdirilmez. İslam'ın şu emri o kadar da ciddi değil. İşte Efendimiz o gün yaptı, bugün gerekmez. İşte Efendimiz o gün şundan ötürü yaptı, bundan ötürü yaptı. Biz şundan ötürü bugün yapabiliriz. Öyle uyduruk fetvalar kalbe sıcak da gelmez. Hiç kimseyi Müslüman olmasına da vesile olmaz. Üstadımız Hazretleri de diyor ki hakikat çekirdeklerinde laubaliler ruhsatlarla okşanılmaz. Azimetlerle şiddetle ikaz edilir.